Merhaba arkadaşlar. İsimsiz Gaming'e yeniden karşınızdayız, ben Kutay. Bugün e, sizlere Minecraft bir nokta altı nokta iki server kurmayı anlatacağım. Şimdi Google'ımızı açıyoruz. Oraya Minecraft yazıyoruz. Burada sitesine giriyoruz. Burada böyle bir yer çıkıyor. Download it here. Bu yazıya tıklıyoruz. Burada multiplayer'si var. Bu bir nokta bilmem ne eksi run it, buna tıklıyoruz. Bir de şu jar'a tıklıyoruz. İşte bu ikisi böyle sakla diyoruz. Bunlar böyle iniyor. İşte bekliyoruz burada. Neyse. Göstermeyen face'imi. O bana özel. Neyse. Üf, İnternet yavaş ya. Ah, inince bunları masa üstüne atıyoruz. Şunu. İşte klasör oluşturalım. Adı ne olsun? İşte sallayın. Minecraft server. Tamam, bu işte böyle saçma sapan bir şey, garip. Abi bu ne? Videoda fail oldu. Dur. Bu niye inmiyor şimdi? Hadi be. Heh, indi. İşte kapatabilirsiniz şey sayfayı. Bu şu ikisini de şu yeni açtığınız klasöre atın. Sonra şu buna tıklıyoruz. Çalıştır diyoruz. İşte bekliyoruz burada biraz. Bu işte yüklenince stop diyoruz.
Abi bu ne ya? <laughs> Fraps'ta bile bu kadar kasmıyor. Ha işte burada sonra şu server bazılarının beyaz olabilir. Onun için birlikte açtan şu WordPad'i seçin. Şimdi geldi buraya. Uuu. Ne? Dur bir. Tamam, bunları değiştirmeyin. Tamam. Ha, Hamachi şey yapmanız lazım. Huu. Şimdi yeni bir ağ oluştur diyorum. İşte ben de Minecraft koyayım. Yok da yok. Bu rastgele olduğu için sas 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 koyacağım. Parola bir iki üç. Parola bir iki üç. Oluştur diyorum. Aa, <laughs> fuck. Buraya Kutay diyeyim. <laughs> Quiet olsun. Kötoş gibi şarkı başladı. Şunu da şey yapalım. Şarkı söylenen hangisini açacağım? Rahatım, biliyorum. Rahatız abi yani, öyle mi video çekiyoruz diye. Allah'ım yarabbim. Efsane kalsın. İşte açtık. Sonra bunun üstüne aslında gelmeye gerek yok. İşte bu I P dört adresini kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. İşte sonra tamam, bunları bir şey yapmayın. Tamam tamam. Önemli olan şu online modu false yapacaksınız. Yoksa ölürsünüz. Ciddi ciddi ölürsünüz. Bu P V P yani birbirinize vurma. Onu isterseniz false yapın. O önemli değil. Evet. Tamam. Max players'ı beş yapın. Ha, burası da serverin adı. Ben ne bileyim. Ben işte koyuyorum. Kutay. Yine Kuait yazdım neyse. Adımı bile yazamıyorum. O kadar proyum. Mesela Kuait oyunda. Bu olsun. İşte sonra kaydediyorsunuz. Şimdi sonra. İşte hazır. Sonra işte evet hazır gördüğünüz gibi. Sonra şu bu Minecraft bilmem bilmem ne tıklayınca heh, açılıyor. Bunu kapamayın. Ta, yani Hamachi kapayın da. Bunu kapamayın. Bu çünkü serveri yönetiyor yani. Bunu kaparsınız server kapanır. Bir de kapatmadan önce şuraya stop yazıp kapayın, yoksa kötü olur. Cidden kötü olur. Şimdi Ben önceden açtığım için onu siliyorum, sallamasyon. Ne, neden benimki burası M P? Ben harita indirdim. Gemi savaşlarıydı galiba, hatırlamıyorum. Ee, diyelim save dosyası indireceksiniz. Onun adını değiştirin böyle. M P ya da ben başka bir şey yapın. Bu level name'i de silin oradaki world yazısını, ona adını yapın. İşte max players beş falan. Tamam, ben P V P false yaptım. İşte İsimsiz Gaming oyunun adı. Dur, kaydet. İşte buraya basıyorsunuz. Ha, bir de bir nokta altı nokta iki dediğim gibi. bir nokta beşten girmeyi denemeyin. İşte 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 işte. İşte. Orijinal değil bu arada. Orijinalleri bebeler kullanır. Tss. Ya çok oyuncuydu. Bu arada texture pack kullanıyorum. Bu Faithful. Modrex'i bıraktım. İşte doğrudan bağlanıyoruz. Bu işte. A, pardon, bir dakika bir dakika. Sunucu eklenen de önce sunucunuz adı neydi? Benimki Kuwait oyundaydı değil mi? Hani en aşağı yazdığınız adı buraya yazıyorsunuz. Sunucu adresine de o Hamachi'nin I P'sini kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Sonra tamamlaya basıyorsunuz. İşte ben yapmışım önceden. Sonra sunucuya katıl deyince de prolar gibi katılıyorsunuz. Egemen falan olsa Allah'ım. En son şeye çıktı. Ya en son şeye çıktı. Öf. Abi. En son şeye çıktı abi ya. Ha, Solar Survivor'a çıktı. Mesela Solar Survival'da tanıtmış olduk. No hile, but I am kullanmak hile. Uuu. Nerede o? Ha. İnanamıyorum, Survival'da uçuyorum. Neyse işte server böyle kullan kuruluyor. Kullanılıyor dedim. İşte sonra kapatacağınız zaman stop yazın. İşte bu kadar. Server kurmayı öğrettim. Siz de ıı, kurup ünlü olabilirsiniz. Ha, biz ünlü değiliz de işte yani siz olun. Ee, eğer kurarsanız da bizi unutmayın. Hakkınızı helal edin. Hocanızız çünkü. Neyse tamam, videoyu bitiriyorum çok konuşmadan. Kesin bu lafıma dislike'ler gelecek ama olsun. Neyse görüşürüz. Şu ezik şey.